Ya karıların hepsi eskort eskort Güven.
Ah.
Düşme şu tuzağa diyorum, düşüyor.
Tolga abi çok canın sıkıldığı zaman, çok azgınlık süreçlerinde abi üç artı bire git. De ki ben bir on dakika bir geliyorum beyler. Bir kapat abi. Kullandırtma kendini. Daha düne kadar sana yazmayan kadınlar yazmaya başlamış. Biz aptal mıyız? D M kutumuz dolmuş bir sürü karı. Görüşelim edelim.
Ya abi ben cevap veremiyorum. Kadınlar yazıyor Güven her gün. Git diyorum ya ben.
Abi biz niye...
Yok kardeşim diyorum, istemiyorum diyorum. Halbuki istiyoruz. Belki tuzak mı ne belli değil abi. Sen de öylesin. Geçen bir kıza bak yarrağını atmışsın, paylaştılar.
Vallahi
Hemen ortaya çıktı Güven'in yarrağı.
<laughs> ben onu bilerek yapmadım da. Ya evet abi.
Tamam ortaya çıktı yani, bir anda Güven'in yarrağını gördük.
Evet.
Ben de gördüm. Asabi de gördü. Gördün mü bu arada?
Şok oldum yani. Gerçekten güven şok oldum.
Tolga abi gördün mü?
Gördüm kanka.
Nasıldı, beğendin mi?
Damardaydı.
Ne diyorsun abi ya?
<laughs> Tolga abi senden korkmaya başlıyorum bak.
Abi kaç yaşında adamsın amına koyayım, kullandığın cümleye bak ya.
Zaten
Şaka.
abi bunu bana nasıl söylersin? Biz dostuz.
Öyle şakayı sikin abi. Neyse abi.
Ya Can ciddi bir şey söyleyeceğim. Konuyu kapatma. Abi Horto bugün ikisi P K atıyor. Ben diyor Tolga abi erkeklerle konuşuyorsa Tolga abiye talibim. Yanına söylüyor, seninle açılış yapmak istiyorum diyor. Tolga abi de gülüyor, hoşuna gidiyor. Tolga abi.
Sohbet bu mu ya cidden harbi? Ben yokken sohbet böyle mi?
Yemin ederim çok iğrenç sohbetler Can ya. O diyor ben.
Abi burada birinin bize ibne demesi gayet normal ya. Yanlış anlamayın beyler.
Ya öyle.
Burada mesela dışarıdan bir adam yeni indirdi ya TikTok'u. Gördü bizi. Bunlar sikişiyor derler yani. Allah'tan konumlar farklı. Bir sürü etiket çıkar. Çünkü abi bak devamlı gay sohbeti yapıyorsun.
Bak gülüyor.
Sende bu hata var. Devamlı yapıyorsun abi.
Ben ben mi?
Sen abi sen çok kötü gay muhabbeti yapıyorsun. Yok istiyorum.
Yok olmaz.
Tor bak Korto da yapıyor.
Abi Horto sana bugün yayında diyor ki Tolga abi diyor ben diyor senin erkeklerle yazışmanı gördüm, sana talibim, sana açılış yapmak istiyorum diyor. Sen kahkaha atıyorsun.
Ya yalan olduğunu ben zaten söyledim. İnanmıyorum ki zaten.
Ah.
Neye gülüyorsun abi peki?
<laughs> Sen de kimsin lan?
Güldüğün şey ne? Yani o amına koyduğum şeyi Türkiye'de kavga sebebi.
Da
Sen niye gülüyorsun burada?
ne açılış abi, sen kadın mısın? Ya biri bana bunu dese zoruma gider. <laughs> Diyor ki sana açılış yapayım diyor.
Bir dakika. E,
Sen ne
Yabancı değilsin.
Güven sen
Bu da...
açılışı yapıyorsun abi? altmış
Abi ne bu?
ama sen sen kendi söylettin.
yaşındasın ya.
Kendi sen demedin.
Hayır.
Sen orta dedin.
Adam diyor ki yemin ederim yayında da bana da öyle söyledi. Tolga abinin diyor ben daha önce yokladım. Olsaydı diyor yabancı gitmesin ben açılış yapayım diyor.
Yokladım diyor bir de. Nasıl yokladı abi?
Vallahi.
Şimdi daha önce senle e, bu ortayla <clears throat> yok yok bu ortayla ikinizin arasında bir
Değdirdi mi abi? Nasıl yokladı?
Acaba Can resim mesim çıkartıyor ya bu arkadan.
vardı bir şeyler bilmiyorum.
Horto ona bakıyormuş.
Adama uçak bileti bile almışsın ya. Uçak bileti bile aldın adama.
Güven. Şimdi evet evet. Şimdi Tolga abiye yükleniyoruz. Senin de geçmişte yaptığın. Bugün Tolga abi bu hataları yapıyorsa yüzü senden buluyor.
Biraz evet ona yüz öyle.
Zamanında Korto'ya uçak bileti kesip aynı eve çağırman, aynı ortama girmen. Belki de sikti. Bunlar yanlış şeyler.
Yok.
Senin Korto'yla yan yana durman bile yanlış şeyler.
Kanka ekibi aldıkların adamlara bakıyorum baba. Tolga abi diyor eve geleyim, Tuğçe'yi çağır, Ebru'yu çağır, bilmem ne çağır. Öteki diyor geleyim. Aga ben sizin İstanbul'daki P şubeniz miyim ya? Ha?
Selamun aleyküm.
Yani aleykümselam. Ha?
Cümleten.
Bu kim birader?
Tolga'yla bir eş...
Bu mu kim?
Bu
Çıktın mı içeriden lan küçük delikli?
Birader sen bir homoseksüel oluyorsun, bir hetero oluyorsun.
Ya hep aynı muhabbet yapıyor be amına koyayım, artık normaline dön be.
Neyin arası? Lan yok ciddiyim, sen roleplay mi yapıyorsun, ciddi mi dönüşüyorsun yani?
Oğlum işte mizah önemli bir şey. Herkeste aynı beyin yok. Ben şimdi sana bunu nasıl aktaracağım buradan?
Yarram götten mi verek mizah yapacağız diye.
Tamam da biz veriyor muyuz ki? Yanımızda mıydın? Başını mı tuttun?
Veriyordun geçen, peruğum vardı. Yanında adam vardı.
Tamam başını mı tuttun verirken yanımızda mıydın?
Lan ne başını isteyeceğim, boş boş konuşma. Kel göt veren.
Ee, o zaman neyin kafasındasın Kamil?
Boş boş konuşma lan, haddini bil, cinsel şakalar yapma burada. İşin gücün göt sikmek.
Cinsel şaka yapan sensin oğlum. Ayrımcılık yapan sensin. Cinsel şaka yapan sensin.
Tamam sen götçü müsün birader, onu soruyorum ben sana.
Küçük delikli. Ben delik buldum mu yerleştiririm.
Tamam bunu soruyorum.
Tamam, buldum mu yerleştiririm.
Peki ben bir şey sorabilir miyim? Dur, dur, aramız iyi biliyorsun.
Buyurun Güven Bey.
Abi sen çok ahlaklı, genel kültür seviyesi yüksek ve mizahla da eşcinselliği birbirine karıştıran biri olduğun için insanlar karar veremiyor.
Evet.
Can'ın tepkisi de çok normal. Peruk
Birader anlamaya
İşte tamam da bak bak
takıyorsun ya.
çalışıyorum. Rencide etmek istemiyorum.
Can'ın burada tebrik etmesi lazım. O kadar profesyonel yapıyorsun bu işi demesi lazım. Aşağılayıp insanları aşağı çekmesi değil.
Hayır ama bak bir dakika bir dakika bak bu senin kişi...
aşağılamıyor, aşağılamıyor.
E, her muhabbette, her yayında aynı muhabbeti yapıyor mesela.
Bir dakika. Bak.
Sen
Sen
Ya adam
gerçekten rol yapmıyorsun yani değil mi?
öylesin.
Harbiden götçüsün diyorum.
Abi bak Can sana kötü bir şey söylemiyor.
Ben teyit, teyit almaya çalışıyorum ben.
Kitlede de. Abi
ya teyit almaya
Neyi?
bak kötü.
çalışıyor.
Hayır. Senin götçünün sendeki anlamı ne bilmiyorum ki ben.
Birader götçü müsün sen?
Hayır abi ben heteroseksüelim ya.
Lan yok.
E niye abi geçen homoseksüel gibi takılıyordun? Onu soruyorum ya.
Ya onu demek istiyor sana.
Oğlum geçen takılıyordun dediğin ne işte onu soruyorum ben de sana.
Masaya peruk tak.
Lan yarra peruk takmadın mı geçen sen? Niye homoseksüellik yaptın?
Ulan sikik, onu anlatıyorum sana, o bir karakter mal.
Onu soruyorum işte. Niye homoseksüellik yaptın?
Lan nasıl bir karakter var?
Küçük delikli o bir
Öyle karakter mi olur
Ya
karakter.
oğlum?
siktir git lan buradan. Amına koyarım şimdi
Yok.
Nereye gideyim ya?
seninle.
Lan nereye gideyim mal?
Kaybol lan buradan. Götçü orospu çocuğu. Çık lan.
Oğlum anaya küfür etme bak, bunu geçen de yaptın.
Amına kodumun çocuğu seni. Kaybol sikerim ben ha.
Ya hiçbir şey, iki elinde bir sikim doğrultamazsın sen.
Gökten verip duruyorsun yarrağıma. Çıkın abi şuradan ya.
Götçü sensin oğlum.
Amına kodumun oğlu seni. Algı yaratma burada.
Götçü sensin. Cezaevinde sürttüler mi sana?
Götçü göt veren kaybol lan.
Sürttüler değil mi seni? Şimdi seni yapmıyorum diye, şimdi seni yapmıyorum diye canın sıkıldı değil mi Can?
Git götten vermeye git. Aşağılık gay. Çıkın beyler, tek hesap ben yemeyelim.
Seni sikmem. Seni sikmem.
Kaybol lan buradan.